Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok iddialı olduğum bir tarifle karşınızdayım. Öyle bir pide tarifi vereceğim ki size, gerçekten dışarıda o odun ateşinde pişen pidecilerde yediğiniz kadar güzel bir pide yapacağız. Gerçekten hamuruyla çıtır çıtır bir hamuru var. Böyle bakıyorum, bir sürü tarif veriliyor. Poğaça hamuru gibi pide tarifleri var. Bu gerçekten odun ateşinde pişmiş gibi çıtırlıkta muhteşem bir hamura sahip. İç harcı da böyle sulu sulu kıymalı bir iç harç. Bütün püf noktalarıyla vereceğim ve artık dışarıdaki gibi lezzetli kıymalı pideyi evinizde yapabileceksiniz. Hazır mısınız? Hadi yapımına başlayalım. dört su bardağı unu yoğurma kabıma alıyorum. Tam birebir bir tariftir bu. Şöyle ortasını açacağım bir havuz şeklinde. Bir buçuk su bardağı ılık su kullanıyorum. Ilık su. Hamura sonradan su ilave edilmez. Hamuru bozar. O yüzden ya tam kıvamındaki tarifleri yapın ya da ununu yavaş yavaş ilave edin. Bir paket instant maya, bir yemek kaşığı da silme yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Instant mayalar zaten hemen aktif oluyor. Şekerle de daha çabuk bu işlemi hızlandırmış oluyoruz. Hafif unla karıştırıyorum. bir iki yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı güzel bir tat veriyor ve hamuru daha böyle güzel yumuşacık yapıyor. Şöyle bunu da karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve şimdi güzelce yoğuracağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sonunda kıvamını size göstereceğim. Ekmek hamuru gibi olacak, yani poğaça hamurları gibi olmayacak. O yüzden de tadı tam bir pide oluyor. İşte bakın hamurumuz harika bir şekilde oldu. Gerçekten bir beş on dakika yoğurdum. Bakın yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur ama hiç önemli değil ele yapışması. Dediğim gibi ele yapışır olacak. Şimdi kırk beş dakika bir saat arası dinlendireceğiz. İyice hamur mayalanacak. İçini hazırlayalım. üç yüz elli dört yüz gram kadar kıymam var. Bir tane de küçük küçük küp küp yemeklik doğradığım soğan, iki üç diş sarımsak, iki üç tane yeşil sivri biberi gene küçük küçük doğradım. üç dört tane domates böyle sularıyla beraber koyun. Zaten su da ilave edeceğiz. Domates suyu daha da güzel yapacak. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı kimyon, kimyon da çok yakışıyor. Baharatlar bu kadar. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Benim etim yağsızdı. O yüzden şimdi yağ koyacağım birazcık. Hafif yağlı bir kıyma kullanabilirsiniz. Çok da fazla olmasın. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyacağım ben. Şöyle gezdiriyorum. E, bu iç harçlarının gayet güzel yoğrulması gerekiyor. Sürülebilir bir macun kıvamında olması lazım. İyice özdeşleşmesi lazım. Lahmacun içleri de böyledir, pide içleri de böyledir. Şimdi birazcık da su ilave ediyorum. Yanlış duymadınız, su ilave ediyorum. Çünkü biraz cıvık olması lazım. Dediğim gibi sürülebilir macun kıvamında olması lazım. Yarım çay bardağına yakında su ilave ettikten sonra kenara dinlenmeye alacağım. Hamurumuz gayet güzel mayalandı. Bakın nasıl kabar kabar kabarmış, gayet güzel görünüyor. Şimdi tezgahımı hafif unluyorum ve direkt hamurumu tezgahıma alıyorum. Çok fazla unlamayacağım. Bakın ekmek hamuru gibi esnek, yapışkan, çok güzel bir hamur. Şöyle koyuyorum. Hafif üzerine de serpiyorum, çok fazla değil. Şöyle azıcık yoğuruyorum. Maya kokusu çıksın diye, sadece o kadar. Şimdi şöyle yuvarlıyorum. Çok güzel bir hamur. Bakar mısınız? Ne kadar esnek, ne kadar güzel kıvam alan bir hamur. Şöyle yuvarladım. dört eşit parçaya böleceğim. Bu vermiş olduğum ölçülerden e, pide salonlarında yediğiniz hani o büyük pideler var ya, tam bir kişilik böyle gerçekten gerçekten kallavi bir boy. İşte onlardan tam dört tane çıkıyor. Şimdi dört eşit parçaya bölüyorum. Şöyle yuvarladım. Şöyle diğerlerinin üzerine örtüyorum kurumasın diye. Şimdi yapacağımızı da şöyle çok hafif unluyorum. Ve merdane ile bir santim kalınlığında, çok çok ince değil, çok çok kalın değil. Şöyle uzunlamasını açıyorum. Sonra hamuru pişirme kağıdı serdiğim tepsime koyuyorum. Kıymalı harcı burada koyacağım. Çünkü kıymalı harcı ilave ettikten sonra hamuru hareket ettiremezsiniz. O yüzden burada koyun. İşte bakın sürülebilir kıvamda iç harcımız. Onu da şöyle alıyorum. Her tarafına dolu dolu koyuyorum. Zaten çok bereketli bir şey. Domates, biber o kadar çoğalıyor ki kıyma. Çok güzel bir iç harç. Şöyle kenarlarını da kıvırıyorum.
Şöyle uçları da birleştiriyorum. Zaten hemen şekil alıyor hamur, görüyorsunuz. Çünkü çok güzel bir hamur bu. Bakın. Normal böyle birçok tarifte görüyorum yumurta sarısı sürüyorlar. Asla pideye yumurta sarısı sürülmez. Şimdi diğerini de yapalım. Yine aynı şekilde şöyle bir iki santim kalınlığında uzunlamasını açıyorum. Tepsime alıyorum. İç harcını her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle. Kenarlarını da kapatıyorum. Dediğim gibi hiç yumurta falan sürmeyeceğiz. Kızarana kadar fırında pişireceğiz. Zaten nar gibi kızarıyor. İsterseniz çıkarmaya yakın bir tane yumurta sarısını tam ortasına koyarsınız. Şöyle kayısı kıvamında pişirip öyle alırsınız. Şimdi iki yüz otuz derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor. Nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İşte fırından dumanı üstünde yeni çıktı. Hemen eritilmiş tereyağı koyuyorum. Bakın ne güzel kızardı. Tereyağını da sürünce daha parıl parıl parlıyor ve biraz yumuşuyor. Çok lezzetli oluyor. İşte yumurta sarısı hiç sürülmez dediğim gibi. Altını da göstereyim size ne kadar güzel kızarmış. Gerçek pide yani gerçekten pide salonlarındaki pide gibi. Şöyle çıtırtısını da duyun. Harika işte o bildiğiniz poğaça gibi pidelerden değil, çıtır çıtır. Çok sıcak olduğu için biraz zor kesiyorum. Çıtır çıtır bir pide, bakar mısınız? İçi supsulu iç harcı, incecik çıtır çıtır hamuruyla harika kıymalı pidelerimiz hazır. İşte dediğim kadar varmış değil mi? Bir de tatsanız gelecek yorumları biliyorum. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı da benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Bu videoda da sizinle ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de böyle küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.